Depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta da 1070 okulda 269 bin öğrenci karnelerini aldı. İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur, Dulkadiroğlu ilçesi Mıllış Nuri İlkokulu'ndaki karne dağıtım töreninde 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta ciddi yıkımlar meydana geldiğini hatırlattı. Öğrencilerle birlikte ara tatil dönemine girmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşadıklarını anlatan Baydur, daha önceki yıllarda geleneksel bir karne dağıtım programı düzenlendiğini, bu yıl ilk defa marif modeli kapsamında gelişim raporları da dağıtıldığını aktardı.
Bugün çocuklarımızın ara tatil dönemine giriş mutluluğunu ve heyecanını birlikte yaşamak için bugün aynı zamanda milli kahramanlarımızdan, milli mücadele kahramanlarımızdan olan Mıllış Nuri adının taşıdığı okuldayız. Dulkadiroğlu ilçesindeyiz. 9 Eylül itibariyle başlatmış olduğumuz birinci dönemimizi bugün itibariyle nihayetlendiriyoruz. Daha önceki yıllarda geleneksel bir karne programımız ve karne dağıtıyorduk ama en son yapmış olduğumuz marif modelimizdeki bir takım değişikliklerle birlikte kademeli olarak bundan sonra birinci sınıflardan başlamak kaydıyla gelişim raporları üzerine vermeye başladık. Bu gelişim raporlarında esas hedef aldığımız nokta çocuklarımızın sadece bir notla değerlendirilmesi değil, öğrenim çıktılarından hangilerini kazandı, ne aşamaya geldi, hangi konuların desteklenmeye ihtiyacı var, bu gibi hususları detaylı velilerimize çocuklarımızın bilişsel, sosyal ve ruhsal gelişimlerini detaylı bir şekilde irdelediğimiz, detaylandırdığımız bir süreci inşallah bugün velilerimizle de paylaşmış olacağız. 269 bin öğrencimiz var karneye muhatap olan ilimizde. Bugün karne ve gelişim raporunu alacak olan 269 bin öğrencimiz var. Yaklaşık 20 bin öğretmenimizle biz Maraş'ımızda eğitim öğretim hizmetlerini yürütüyoruz. 1070 okulumuz var eğitim öğretim, örgün eğitim yapan 1070 okulumuzda 269 bin öğrenciyle beraber bugün ilk ara tatilimize girmiş oluyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, Maraş işte 6 Şubat'la birlikte bir süreç yaşıyor. Depremin okullarımız üzerinde de ilk başta biraz olumsuz etkiler oldu ama çok hızlı bir şekilde arkadaşlarımızın, eğitim ordumuzun, marif ordumuzun hareketleriyle hızlı bir iyileşme sürecine gittik. Bugün de işte depremden sonra yapılmış çok modern bir okulundayız. Derslikleriyle, laboratuvarlarıyla, fiziki donanımlarıyla çok güzel bir okuldayız. Bu okullarımızı inşallah hızlı bir şekilde Eylül ayına kadar çoğaltarak gelecek sene çok daha iyi bir süreci birlikte arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle birlikte yaşamayı hedefliyoruz.
Konuşmaların ardından öğrencilerin karneleri dağıtıldı.